Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Vurduğunu Kazan diye bir oyun oynayacağız. O yüzden ben yaptım açılışı. Yani umarım başarılı bir video olur.
Evet.
Ödüllerimiz çok.
Hastayım biraz arkadaşlar.
<laughs> Denemek lazım. Geçmiş olsun kardeşim bu arada gel.
Burası skorboardumuz. Şimdi üç el Uygar, üç el ben ateş edeceğiz.
Ben vururum yani inşallah.
Hadi. Başla.
Fark var. Buraya böyle müzik var. Seninle benim aramda.
Maraz Ali.
Dur.
Maraz Ali vurdu.
Vurdum. Sayılır değil mi?
Vurdun.
Yani.
Şunu vurdun.
<laughs> Oğlum beş lira kazandım arkadaşlar.
Uygar beş T L.
<laughs> Çok mutluyum şu an. Vuruyor mu?
Hadi bakalım. Tamam, ıska.
Ya nasıl ya? Var mıydı içinde?
Var var. üç tane var.
Böyle daha rahat oluyor. Ucu nerede? Bu sefer iyi vurdum ama.
Oo. Bu güzeldi.
Ama ne çıkacak?
Açıyoruz Uygar'ın ödülünü. İkinci ödülü üç T L.
<laughs> sekiz lira oldu.
Şimdi sıra bende.
Bunu sıkarım ama. Var mı içinde ateş edeyim mi?
Yok herhalde, bir sık bakayım.
Kamera gidiyor dur. Abi dur artık yer değiştirelim.
Şimdi benim hakkım. üç tane de ben ateş ediyorum.
Evet ufuktayız şimdi.
Ben çok Maraz Ali izlemiştim hadi. Bunların bir geri dönüşü olmalı.
Iska.
Oha, nereye gitti o?
İlk atış ıska. İkinci atış. Oo, oo bayağı iyi vurdu lan. Ne çıkacak acaba?
Bakalım benim ödülüm ne? Ne geldi?
Parfüm. <laughs> Abi Lacoste var elimizde.
Oo. Çakma Lacoste parfüm kazandım.
Arkadaşlar. Parfüm.
Maraz Ali böyle iki atış yapıyordu. Milyon dolar kaldırıyordu.
<laughs> on kişiden biriydi değil mi?
Biz parfüm. Şimdi son atış. Şu üçlü kalabalık oraya sıkayım ben.
Olmadı.
Vurmadı mı? Ah.
Başaramadın abi.
Güzel ama ben bir vurdum, senin toplamını şey yaptım. Şimdi.
Arkadaşlar ikinci tura başlıyoruz. Ufuk tokatlamaya devam etmeye çalışacağım.
iki, dört, beş, altı tane ödül kaldı. Iska.
Ne alaka? Nereye gidiyor ya?
Dağı taşı vurdum kardeşim.
Böyle yapsam vuracağım bak şimdi.
Oha. En güzel ödüllerden biriydi.
Vallahi ben bilmiyordum.
Yani büyük ihtimal. Tam hatırlamıyorum hangisi hangisiydi ama.
Ben bilmiyordum ya.
Oğlum bütün parayı topladı ya.
Kaç para?
on T L.
<laughs> on sekiz lira oldu. Hangisini vurayım göster.
Şirketi batıracak.
Hangisini vurayım?
Son hakkın değil mi?
Aynen.
Şu en arkadakini vurma, <laughs> istediğini vur.
Ben vurmam için bakmaya bile gerek yok. Bak. <laughs> Bravo adamı. Buraya vurduğum bir şey koysa.
Gitmedi ki. Gitmedi ki.
Ha oğlum az koydum.
Niye öyle oldu?
Hı. Düşmüş herhalde.
Neyse bozuk koyarız.
Gerçekten vuruyorum şimdi ya.
Uygar son atışı.
Benim bakmaya bile gerek yok Ufuk.
Mermi yanımıza geldi.
<laughs>
Şimdi benim üç hakkım.
O kadar kötü müydü? Ben seni yerine doldurayım.
Şimdi üçte üç.
Fight.
üçte üç geliyor arkadaşlar.
Oydu. Allah belanı versin senin.
bir. Oradan bir lira falan <laughs> gelir şimdi.
Oydu.
Allah Allah.
Yerini değiştirmiştin.
Şansa bak.
Araba. <laughs> Ne alaka?
Arabayı da göstersene.
Göstereyim. Hmm.
Ford Mustang iki bin on beş model. Bu itiraf et de marketten çaldı araba.
Keşke benden de olsa.
<laughs>
<laughs> Bu muydu?
Evet.
Allah belanı versin.
üçte üç ikincisi geliyor.
Aa, karavana.
Vurmadı mı? Allah Allah. İmkansız.
Ya seni.
Ters çevirdim bardağı. Hadi bakayım. John Wick gelsin, onunla kapışalım.
İki buçuk lira. <laughs> İki buçuk lira kazandım.
Mükemmel.
<laughs>
Oğlum o arabanın değeri kaç para biliyor musun sen? Ben de üç oldum.
Aa, yeter artık ya. Bitireyim şu oyunu.
Ve şarjörünü dolduran bir vahşi batılı Kızılderili avlamaya gidiyor.
Hani şarkı olur ya.
<laughs> Buraya kovboy geldi.
Uygar. <clears throat> Aynen.
Köşesini vurdu.
Abi bu ne ya?
Kafasını vurdu.
Sikerim sonuncu böyle. Ay iğrenç bir oyun bu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Yine üçte üç. Şu
Hadi.
tek elle ama olmuyor.
Aynen. Değil mi?
Tek, tek elle bir şey oluyor yani.
Olduğu kadar.
Vurdum.
Hangisi?
En soldaki. Görmedin mi?
Kamera kaydı var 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 yani.
Ama vurdum.
Arkadaşlar beş saniye bekleyin, VAR'a gidiyoruz.
Oğlum vurdu, görmedin.
Hayır abi, en sağdakine vurdum. Heh, ona. Ama elimdeki.
Ne gelmiş? Gözlük. <laughs> Direkt ödülünü takdim edelim sana. Evet, gözlük kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ufuk gözlük kazandı bu arada. Şöyle göstereyim. Gözünü takdim edelim. O gözlük takmıyor.
Oyuna gözlükle devam edecek.
Gözlük takmayacak. Oyuna gözlükle devam edecek. Gözlük ama bu gözlüğü bilen yoktur be. Ya vardır illa var. Bilmiyorum.
Şöyle bir takayım da çıkartacağım.
Tony Stark.
Tony Stark'ın gözlüğü ama bilenler bilene adminlik.
Gözleri yaşlı.
Instagram'da öyle bir olay vardı ya.
Nasıl?
Maraz Ali. Abi John Wick gelsin diyorum ben sana ya. Sen çok çerez kaldın benim karşımda.
Ağlıyorum şu an. Yani bu vuruşun da hakkı buydu yani kesinlikle.
Ne gelmiş? Ne gelmiş?
Bence de.
Bir buçuk.
Bir lira. Bir buçuk olsa yine iyi.
Bir lira. Mükemmel üç buçuk oldu. Ve beşinci vuruşum.
Ben yine
Son bardak mı kaldı şu an?
son bardaklar.
Hadi.
Yani üçte sıfır çekersem çıkar giderim buradan.
Hadi Uygar, sana kolaylık olsun. Vuramıyorsun sonunu.
Ya boş yapma. Gerçek silah getir babaannem gibi.
Gerçek silah olsaydı hiç ıskalamazdım aslan. Uygar son bardağı vurmaya çalışıyor. Evet, ıska bir. Iska iki.
Aga iki tane gitti bu arada.
Allah Allah.
Bak.
Iska diyecektim.
Vurdum.
Vurdu sonunda.
Sonunda.
Bunda da ne var söyleyeyim mi?
Ne var?
Büyük ihtimal bir buçuk Y T L var. Onu görüyoruz, bakıyoruz. Aa, bu da bu da bir. bir T L daha kazandı Uygar ve toplamda arkadaşlar şimdi son durum şu şekilde. Ben e, beş tane vurmuşum. Parfüm, araba, bir de üç buçuk T L kazandım. Uygar dört kere vurmuş. E, toplamda on dokuz T L'si var. Başka hiçbir şey <laughs> kazanamamış.
Evet.
Ama iyi para on dokuz lira.
Yani.
Paranı vereyim mi şimdi?
Gerek yok ya.
Sonra videodan sonra ayarlarız artık.
E yani.
Ama üç buçuk gram isterim.
Şerefsizlik. O zaman nasıl bitiriyoruz?
Sık.
Alma Arızalı pozunu.
Maraz Ali ne yapıyordu? Şöyle iki tabanca.
Aynen. Böyle yapıyoruz ve... İçinde varmış, vurdum. <laughs> Bak yanlışlıkla vurdum.
Kenarından geçti. Vurmadı da.
<laughs> Siktir.